AYRAN bitti.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma yapmayacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Fili. Evet, bu benim ismim Fili. Bu kafe ve oyun alanının sahibiyim. Buranın adı da Filifu Cafe. Filifu'ya hoş geldiniz.
Ne yaptım dedin, ne yaptım dedin?
Bu sesler de ne?
Ayran siparişi aldım.
Mutfaktan tartışma sesleri yükseliyor. Gidip bakalım bakalım. Bir sorun mu var? Hadi hadi beni takip edin.
Kerem ben sana söylemedim mi? Emin olmadan neden alıyorsun siparişi?
Ya ne bileyim Melis ya. Her zaman aldığım sipariş diye söylemeye gerek duymadım.
Arkadaşlar sorun nedir?
Kerem ayran siparişi almış ve ayranımız bitti. Üstelik sabah da söylemiştim kendisine.
Hayır söylemedim Melis. Söylemedi Fili. Hem söylese neden alayım ki? Kalmadı derdim.
Tamam tamam sorun değil, artık olan olmuş. Biz bu sorunu nasıl çözeceğiz onu düşünelim. Buldum. Merhabalar. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Ayranımız maalesef ki kalmamış. Ama biz şimdi hemen çözüm üreteceğiz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Evet. Madem ayran bitti, o zaman ne yapacağız?
Ne yapacağız Fili?
Yoğurttan ayran yapacağız.
Aa doğru.
Ayran zaten yoğurttan yapılır. Normalde biz burada Filifu Kafe'de kapalı ayran servisi veriyoruz. Ancak madem ki Kerem ayran siparişi almış, müşterilerimizi üzmeyeceğiz ve yoğurttan ayran yapacağız. Hadi bakalım Eda.
Hemen Fili.
Eda bizim aşçımız. Çırp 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 çırp. Çırp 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 çırp. Çırp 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 doyama. Yapmayacağım. İşte ayranımız hazır. Ellerine sağlık Eda Şef. Size hızlıca hazırladık. İkramımızdır. Afiyet olsun. İşte bu kadar. İşler bazen yolunda gitmese de işleri yoluna koyacak bir çözüm her zaman üretilebilir. Filifu Kafe'de bugün çözdüğümüz sorunumuz ayran bittiydi. Peki siz en son hangi soruna hangi çözümü ürettiniz? Aşağıya yorumlara bekliyorum. Ve de Filifu kanalımıza abone olmayı yapmayacağım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.